Bu videoda sizlere 4. Sınıf İngilizce dersinin Jobs ünitesinde ilgili bir worksheet, çalışma kağıdı çalışması yapacağım. İlk önce örneklerimize bir bakalım. Şimdi bu videomuzu çözmek için Jobs ünitesi için anlattığım ikinci videoyu izlersek size çok faydalı olacağını düşünüyorum. Örneklerimize bakalım. İki tane örnek veriyoruz ve bu örneklerimizle birlikte benzer bir şekilde diğer alıştırmaları yapacağız. Örneklerimize bakalım. What's your job? Yani burada you, doctor, hospital, examine the patients. What's your job? Mesleğin nedir diyor. You'ya soruyor burada. I'm a doctor. O da kendine göre cevap veriyor. Where do you work? Nerede çalışırsın diyor. Hastane diyeceğiz. I work at the hospital. Hastanede çalışırım. What do you do? Ne yaparsın? Ne iş yaparsın? I examine the patients. Hastaları muayene ederim anlamına gelir. Yani burada you'ya sorulan soru ve I şeklinde cevap veriyoruz. Şimdi öznemizi değiştiriyoruz ve she'ye soracağız bu soruyu. Yani karşımızdaki kişiye üçüncü tekil şahıs olan she, o, bir bayanı soracağız. Bunun mesleği teacher yani öğretmen, okulda çalışıyor ve öğrencilere öğretiyor. Öğrencilere ders veriyor, öğretiyor. What's her job? Yani she, o demek, her onun demek. She'ye göre her onun anlamına geliyor. Onun mesleği nedir? She's a teacher. O bir öğretmendir. Where does she work? O nerede çalışır? Yani burada yine o diye soruyoruz. Ve she olduğu için burada does'la soruyoruz. Yani biraz önce you olduğu zaman do ile sormuştuk. Buna dikkat ediyoruz. Yani she olduğu zaman does'la soruyoruz. Cevap verirken de she works at a school. Yani burada o bir okulda çalışır diyoruz yani. She works. Yani work fiiline S takısı ekliyoruz. Üçüncü tekil şahıslarda S takısı ekleniyor. Tekrar soruyoruz. What does she do? Yine does'la soruyoruz ve do. Do burada yapmak anlamında. Do fiil olarak kullanıldığında yapmak anlamına geliyor. O ne yapar? O ne iş yapar? She teaches. Yine teach fiiline es takısı ekliyoruz. Teach children. Çocukları öğretir. Bu da work S takısı aldı. Teach es takısı aldı. Yani bu da sonunda fiilin sonundaki ch es takısı almasını sağlıyor. Genellikle S takısı alıyor ama. Örneklerimize devam edelim, alıştırmalarımıza. He, bu sefer onu soracağız. Garson restoranda çalışır ve yemek servisi yapar. Şimdi soralım. He, o demek. Onun anlamına gelen ifade ise his.
What's his job? Onun mesleği nedir? He is a waiter. He is a waiter. O bir garsondur. Where does he work? Yani görüyoruz yine does'la soruyoruz he olduğu için. O nerede çalışır? He works. Yani biraz önce olduğu gibi work'e S takısı bekliyoruz. He works at a restaurant. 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 What does he? Yine he diyoruz. O ne yapar? Ne yapar? Serve food diyor. Yine serve fiiline, servis yapmak fiiline serves. S takısı ekliyoruz. Serves food. O yemek servisi yapar anlamına gelir. Bu tarafa geçelim. You farmer, farm milk cows. Yani sen, yine sana soracağız. Ben diye cevap vereceğiz. Farmer çiftçi, çiftlikte çalışır ve inekleri sağar anlamına gelir. Yine you olduğu için your diyeceğiz. What's your job? Yine cevap verirken de I'm diyoruz. I'm a farmer. Where do you work? Yani you olduğu için do ile soruyoruz. Where do you work? Yine I ile cevap veriyoruz. I work. I work. Örneğimizden hatırlayalım. I work at a farm. I work at a farm. What do you do? What do you do? Ne yaparsın? What do you do aynı zamanda mesleğin nedir anlamına da gelir. Ama biz burada ne yaparsın, ne iş yaparsın anlamında ifade ediyoruz. What do you do? Ne yaparsın? Çünkü mesleğini yukarıda what's your job'la sorduk. Cevap verirken de I milk, yani sağarım. Sağmak anlamına geliyor milk burada. Milk cows, inekleri sağarım anlamına geliyor. Geçiyoruz bu örneğimize. She. She o demek. Singer şarkıcı, concert hall konser salonu, sing a song şarkı söylemek. She olduğu için ne diyorduk? Her. What's her job? Onun mesleği nedir? She is a singer. She is a singer. Sonra soruyoruz. Nerede çalışırsın? Where does? Yine does çünkü she olacak. Does she? Where does she work? Nerede çalışır? She works. Yine üçüncü tekil şahıs olduğu için S takısı alıyor. She works at a concert hall. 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 What does she do? Yine does'la soruyoruz. What does she do? She sings a song.
She sings a song. Geçiyoruz son örneğimize. He, o, şef, restoranda çalışır, yemek pişirir. What's he olduğu için his diyoruz yine onun mesleği. What's his job? He is a chef. He is a chef. Where does he work? Where does he work? Cevap verirken yine he works. He works at a restaurant. Restaurant. What does he do? Ne iş? What does he do? Pardon, nokta olmayacak, soru işareti. What does he do? He cooks. Yine cook fiiline S takısı ekliyoruz. Cooks meals. Yemekler anlamında geliyor burada. Meals. Çoğul yemekler anlamında geliyor. Evet, geçiyoruz bir sonraki sayfamıza. Bu sayfamızda verilen ifadeleri, meslekleri yanına yazıyoruz. Yani burada bu işleri, bu kişilerin neler yaptığını yazıyoruz. A nurse diyor. Bir hemşire. Hemşire ne yapar? İnsanlarla ilgilenir, yardım eder. Evet, yardım etmek fiilini kullanalım. Helps. Şimdi help fiiline S takısı ekliyoruz. Çünkü üçüncü tekil şahıs. Üçüncü tekil şahısta S takısı alıyor fiilimiz, biliyoruz. Helps. Helps. Patients. Patients da biliyoruz ki patients hastalar demek. Patients. Evet. Ne yapıyor? Hemşire hastalara yardım ediyor. Geçiyoruz. A chef. Restoran. Restoranda çalışıyor ve ne yapıyor? Yemek pişiriyordu. Chef. Şef ne yapar? Cook. Cook fiilini alıyoruz. Tabii kelimeleri bilmemiz gerekiyor. Cooks ne yapardı? Meals. Biraz önce yazmıştık zaten örneklerimizde. Cook meals. Ne yaparız? Şef yemek pişirir. Vet, veteriner. Veteriner ne yapar? Hayvanlara yardım eder. Yine yardım etmek fiilini kullanalım bunda. Help. Kime yardım eder bu? Hayvanlara. Animals. Hayvanlara yardım eder. A waiter, garson ne yapar? Yemek servisi yapar. Biraz önce söylemiştik. Serve food. Evet. Serve. Ha, pardon. Burada help'e S takısı eklememiz gerekiyor. Çünkü üçüncü tekil şahıs. A vet helps animals. A waiter serves food. Serves food diyoruz. A doctor. Doktor ne yapardı? Hasta insanlara muayene eder. Muayene etmek examine. Examine fiiline yine S takısı ekliyoruz. Examines, examines ill people.
Ill people. People. Farmer, çiftçi ne yapardı? Biraz önce bakmıştık yine. Milk cows. Yani milk fiiline de S takısı eklememiz gerekiyor yine. Milks cows. Çünkü üçüncü tekil şahıs. A waiter, garson. Ne yapardı garson? Evet, garson. Biraz önce yazdık zaten bunu. Garson yine aynı şekilde serves food. Serves food. Aynısını bir kez daha yazalım. Peki. Dancer. Dansçı ne yapardı? Dans ederdi. Onun herhangi bir ek yapmamıza gerek yok. Dances. Dances. A pilot. Pilot ne yapardı? Uçakları uçururdu. Fly planes. Fly fiilinde bir değişik bir durum var. Şimdi Y ile biten fiillerde Y'den önce sessiz harf geliyorsa yani burada Y düşüyor. Yani Y düşüyor. Onun yerine ES kullanıyoruz. Flies planes. Bu ayrıntılı bir bölüm. Bu ayrıntılı bölüm daha ileriki sınıflarda sizlere de ayrıntılı olarak anlatılacak. A pilot flies planes. Şimdi geçiyoruz. Teacher, öğretmen. Ne yapar öğretmen? Teach children. Teach children. Çocukları öğretir. Yani burada üçüncü tekil şahıs olduğu için hepsinin sonuna S takısı geldi. Teach CH ile bittiği için ES takısı aldı. Fly Y ile bittiği için Y düşüyor. ES takısı alıyor. Yani bunlar bunun kuralları. S, S, ES takısının gelmesinin kuralları. Şimdi geçiyoruz diğer bölüme. Diğer bölümde diyor ki aşağıdaki soruları paranteze göre cevaplayınız. Evet, paranteze göre bakalım. Do you play football? Oynar mısın? Evet demiş. Yes diyor. Evet, yes'e başa alıyoruz. You'ya sorduğu için I diyoruz. Do ile sorduğu için de do. Bu kadar. Yes, I do. Where do you have lunch? Yani öğle yemeğini nerede yersin? At home, evde yerim. O zaman şimdi cümle, cevap verirken you diye sormuş. You'yu I olarak alıyoruz tabii ki. I. Şimdi fiilimiz neydi? Have. Have lunch. I have lunch at home. Aslında bakarsak ipucumuz var burada. İpucumuz nedir? I have lunch at home. Yani you'yu I yaptığımız zaman direkt sıralamamız aynı. Bir ipucu olarak değerlendirebiliriz bunu. Where does Cemil serve food? Cemil nerede yemek servisi yapar? At the restaurant. O zaman Cemil'i yine başa alıyoruz. Cemil ya da he diyoruz. He serves. Neden serves dedik? Çünkü does da sormuş. Üçüncü tekil şahıs zaten. Burada do ile sormuş. Herhangi bir takı eklemedik. Have have olarak kaldı. He serves food. Nerede yapıyordu bu servisi? Yemek servisini? At the restaurant.
Restaurant. What does Ayşe eat? Ayşe ne yer? A sandwich. Sandwich yer. O zaman ne diyeceğiz? Ayşe yine başa alacağız. Ayşe ya da she. She eats a sandwich. She eats a sandwich dediğimiz zaman doğru cevabı bulmuş oluyoruz. What does Mehmet drink? Mehmet ne içer? Süt içer. O zaman ne diyeceğiz? He drink fiiline S takısı ekleyeceğiz. Drinks. He drinks milk. Aslında baktığımız zaman şöyle Mehmet drink milk sadece does olduğu için S takısı ekliyoruz. Yani ipucumuz bu. Where does John live? John nerede yaşar? In London. Londra'da yaşar. John'u başa alıyoruz. John'un yerine he kullanabiliriz. He lives. Çünkü üçüncü tekil şahıs does'da sorulmuş. He lives in London. London. Geçiyoruz son iki sorumuza. How many books does Hakan read? Hakan kaç tane kitap okur? İki tane kitap okur. O zaman ne diyeceğiz? Hakan'ı başa alıyoruz. Hakan yani he. Özneler her zaman başa alınır. He read fiiline S takısı ekliyoruz. Üçüncü tekil şahıs olduğu için. Reads two books. Yani aslında şöyle bir göz gezdirdiğimiz zaman ipuçlarına bakınca çok kolay. Son soru bize soruluyor. You. You dediği için I diye cevap veriyoruz. Where do you live? Nerede yaşarsın? I live. Ben nerede yaşarım? İstanbul'da. In İstanbul. Böylece çalışma kağıdımızı tamamlamış oluyoruz.